Bakanlık öğrencilere destek ödemesi veriyor. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite fark etmiyor. Öğrencilere ya da ailelerine sağlanacak olan desteklere dair Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı kamuoyunu aydınlatmaya devam ediyor. 2023 ila 2024 eğitim öğretim dönemi öncesinde açıklamalarda bulunan Bakan Mahinur Özdemir Göktaş, eğitim odaklı sosyal ve ekonomik destek ödemesi, aile destek programı bünyesinde olan çocuk desteği, eğitim materyal desteği ve sosyal yardımlar sunulduğunu belirtmişti. Ayrıca, 3 ila 5 yaş aralığında çocuklar için de anaokulu desteği veriliyor. Tüm bu sosyal yardımların yanı sıra, 58 bini aşkın öğrencilerin faydalandığı farklı kademedeki eğitim görenlere sağlanan ulaşım desteği ile ilgili de geçtiğimiz süreçte açıklama yapıldı. Aile Bakanlığı Sosyal Yardım Ödemesi. 58 bini aşkın kişinin faydalandığı ulaşım yardımı ile ilgili Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş geçtiğimiz süreçte açıklamalarda bulundu. İlkokul, ortaokul, lise ve üniversite öğrencilerine söz konusu destek veriliyor. Sosyal yardımlardan faydalanan hanelerde bulunan öğrencilere ailelerin farklı illerde eğitim görmesi durumunda sağlanan ulaşım yardımına dair bilgi veren Bakan Göktaş, sosyal yardım faydalanıcısı hanelerde bulunan öğrencilerin ulaşım giderlerinin karşılanması için hayata geçirdiğimiz ulaşım desteğimiz bu eğitim öğretim döneminde de sürecek. Bu destek programı ile öğrencilerimizin yılda 2 defa gidiş dönüş ulaşım giderlerini karşılıyoruz. Öğrencilerimize 2023 yılı için verdiğimiz desteğin üst limit tutarı tek yön için 750 TL olurken, şu ana kadar 10 milyon TL'lik kaynağı sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarımıza aktardık. Sosyal yardım faydalanıcısı hanelerde bulunan öğrencilerin ulaşım giderlerinin karşılanması için hayata geçirdiğimiz ulaşım desteğimizden 58 bini aşkın öğrenci yararlandı, dedi.